Herkese selam arkadaşlar. Taraftar Notları kanalına hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş'tayız. Beşiktaş Konyaspor maç sonundayız. Taraftarın maçın nasıl geçtiğini soracağız. İyi seyirler.
Bu oyun çok da iyi değildi yani, hani çok müthiş bir oyun oynamadık ama bu gidişle biraz zor şampiyon oluruz ama inşallah umudumuz şampiyon olmak. Bakacağız artık önümüzdeki maçlara. Ee, çekindiğim oyuncu yani Osimhen biraz tehlikeli bir oyuncu.
Beşiktaş! Lay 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 lay! Oh Beşiktaş! Abi Onur Bulut'u satsınlar. Vallahi satsınlar, yeter artık.
Abi dediğim gibi Osimhen'den biraz çekiniyor gibiyiz ama yani bir kanat transferi bir de sağ bek sol bek biraz değişse daha iyi olur bizim için.
Memnun kaldınız mı?
Beşiktaş bugün iyiydi. Ee, biraz bocaladı ilk e, yarıda. İkinci yarı biraz daha açıldı. Ee, takımın biraz daha özgüvene ihtiyacı var. Haftaya bizim için çok büyük bir e, maç var biliyorsunuz, derbi. Gerçi biz alışkınız, beş attık. Allah'ın izniyle bir beş olmasa da üç atacağız. Ee, Beşiktaş büyük bir takım, herkes biliyor. Bizim için e, kolay ve basit bir şampiyonluk olmayacak. Bunu da biliyoruz ama Allah'ın izniyle yürüyoruz adım adım. Bizim için inanın şampiyonluk çok yakın. Karda, kışta her zaman Beşiktaş'ın yanındayız. İyi ki Beşiktaşlıyız, iyi ki Beşiktaş var.
Ben bir şey söylemek istiyorum abi. Başkandan kapalı üst biletlerine indirim istiyoruz abi. Kapalı üst müşteri dolmuş abi. Lütfen kapalıya bir, bir şey yapalım başkanım. Sizin destekçiniz.
Abi biz taraftarız. Abi biz taraftarız, müşteri değiliz. Bu fiyatlar çok fazla. İndirim gelmesi lazım o fiyatlara. Kapalıda herkes oturuyor abi. Herkes oturuyor kapalıda.
İstiyoruz. Kapalı üstü öğrenci indirimi istiyoruz başkanım.
Aynen Abi.
Oyuncu değiştirmiyor hoca. Yani bunu neye bağlıyorum anlayamadım. Hep sabit kadroyla. Ee, oyunu mesela Salih istiyor. Yani oyun Salih'i çağırıyor. Ama almıyor hoca. Yani eksik davranıyor bence. Biz bu topla Galatasaray'dan çok feci bir sonuçla ayrılabiliriz oradan.
Yani kazanmamız bir maçtı ama çok güzel bulmadım futbolu yani ama gene de iyi bizim için. Ya eksikler, Rashica eksik. Sağ kanat işlemedi. Muçi biraz kendine çok güvensiz oynuyor. Biraz güvenli olsa birkaç tane gol atabilirdi. Yani bunlar var.
Sadece tek sıkıntımız kanatlarımız yok abi. Kanatsız kartal da olmaz. Kanat, kanat oyuncusu lazım.
Geçenlerdeki...
Yani aslında geçen haftalara göre biraz daha iyiyiz. Ama tabii takımda eksiklikler var. Yani oyun olarak aslında tam istediğimiz seviyede değiliz bence. Ama bir Semih hastalığı var hocamızın maalesef. Yani bence bu takımda Muçi değil Semih oynar abi.
Maçı nasıl buldunuz? Beşiktaş geçen haftalara göre biraz...
Abi birazcık toparlanma var da biraz daha geliştirmemiz lazım bize. Kanat almamız lazım, bek almamız lazım. Muçi'yi gördün. Berbat bir haldeyiz. Kanattan gol atamıyoruz. Yine bu maç beş sıfır olur da yine kendi hatalarımızdan dolayı da beş sıfır olmadı yani. Ama iyiye gidiyoruz, inşallah Galatasaray maçında kazanacağız.
İtibariyle iyi zaten, iyi top oynuyor.
Son iki haftada biraz düşüşler vardı. Şu an iyiyiz yani. Oynanan oyundan ben memnunum şahsen. Abi var var eksikler var da onlar da olursa daha iyi olacak zaten.
Abi maç değerlendirmesini yapıyoruz. Yani
Ee, Galatasaray maçı için bayağı bir antrenman temposunda geçti bence. Skoru elde edip yattılar. Ee, buradan teknik direktörümüze seslenmek istiyorum. İnşallah duyar. Salih Uçan'ı küstürmeyelim. Hani ee, Musrati'nin girdiği yerde Endur'un çıkıp Salih Uçan'ın girmemesinin sebebini anlamış değiliz. Semih Kılıçsoy'u da kardeşim ellerinden, gözlerinden, her yerinden öpüyorum. Kendisi mahalle komşumdur. Penaltıya sebep oldu. Onu da küstürmeye çalıştılar. Küstürmesinler gençlerimiz. Mustafa bu oyunda şans bulamadı ama bulur. Derbide inşallah gene bir gol atar. O beğenmedikleri, küçümsedikleri Mustafa. Haftaya da Galatasaray galibiyetiyle böyle bu şekilde namağlup devam etmek istiyoruz.
Yani Beşiktaş fena değil ama milli takım araları e, genelde büyük camiaların ritmini bozar. O yüzden e, olabilir. İçeride kazandık. Taraftar baskısını iyi hissettirdik. Bundan sonra artık işte arada Lyon ve Galatasaray derbisi var. E, sıkıntı yok. Beşiktaş iyi yolda, sadece kanat lazım. İki tane kanat lazım. Kanatsız kartal uçmaz, uçamaz. O yüzden Beşiktaş doğru yolda. Yani güzel günler yakında diyebilirim.
Maç iyiydi, takım iyi oynadı. Real Madrid gibiydik ama Ender'in pozisyonu bozdu bizi. Rafa çok güzel attı, teknik vurdu. Immobile'nin penaltısı her zamanki gibi zaten. on numara vurdu.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Gayet güzeldi ancak birçok eksiğimiz var. Ee, eksikliklerimizi tamamlamamız lazım. Özellikle beklerimizi tamamlamamız lazım. Diğer türlü eğlenceliydi, keyifli bir maçtı. Ee, biraz beklentilerimizin aşağısında şu anda Beşiktaş. Beklentilerimizi karşılamasını bekliyoruz.
Zaten iki sıfırı bulduktan sonra çok rahat bir maç çıkarttı Beşiktaş. İnşallah devamı gelir.
Peki Beşiktaş derbiye hazır mı ve Galatasaray'dan çekindiğiniz bir oyuncu var mı?
Yok, derbiye hazırız. Zaten sezonun e, ilk maçında da Galatasaray'ı yenmiştik. İnşallah bu maçta da Galatasaray'ı yeneceğiz. beş sıfır olmasa da inşallah iki üçü bulacağız diye düşünüyorum.
Beşiktaş derbiye hazır mı ve Galatasaray'dan çekindiğiniz bir oyuncu var mı?
Kesinlikle derbiye hazırız. Onu söyleyeyim. Ve haftaya kesinlikle kazanacağız. En büyük Beşiktaş.
Rezil bulduk. Ne, nasıl bulacağız abi oyunu?
İyi abi ya. Güzel oynamadınız mı?
Yok, bugün kötüydük. Ee, sürekli böyle oynarsak Lyon ve Galatasaray maçlarında rezil oluruz. Ee, sezon başında yapmış olduğumuz prestijin hepsini kaybederiz.
Sen ne düşünüyorsun abi?
Bugün çok etkisizdi Beşiktaş ama aldık yani iki sıfır.
Evet.
Rafa biraz zayıftı. Ama önemli olan maç sonucu aldık yani. Tebrik ederim.
Peki şey sorsam abi. Beşiktaş derbiye hazır mı ve Galatasaray'dan çekindiğiniz bir oyuncu var mı?
Ya o maskeli yok mu onlardaki? Onlar, onlar o çocuktan <laughs> Osimhen, ondan çekiniyoruz tabii yani hani güzel bir oyuncu ama e, kadromuz yeterli olacaktır. Musrati oynamazsa bence. <laughs> Necip'ten tek farkı sadece boyunun uzun olması. Başka bir farkı yok bence. Necip oynasın daha iyi Musrati'den.
Ben katılmıyorum arkadaşa. Musrati gayet iyi bir oyuncu. İnşallah Galatasaray maçını da alırız diye düşünüyoruz.
Teşekkür ederim abi.
Biz de
Abi Lyon maçından önce moralli oldu zaten. Lyon'da alıp Galatasaray derbisine moralli çıkmak güzel yani abi.
Peki kanka Beşiktaş Galatasaray derbisine hazır mı? Ve ondan ya Galatasaray'dan çekindiğiniz bir oyuncu var mı?
Abi Galatasaray'da kimseden çekinmiyoruz. Bizim Rafa Silva'mız, Immobile'miz yeter zaten. beş tane attık, bir beş tane de atmaya gideceğiz. Deplasman abi.
Çok güzeldi ama son saniyede Onur Bulut'u sok- sokması biraz garipti. Ya bence güzeldi yani.
Kameraya baksana.
Eğlenceliydi. Ama yani şu Konyaspor'la da biraz daha iyi oynasaydık, bir üç beş atsaydık güzel olurdu.
Peki şey soracağım. Beşiktaş derbiye hazır mı Galatasaray derbisine?
Hazır. Yine beş tane ya da altı tane atmaya hazırız. Onlar da beş tane altı tane de yiyecek.
Oyundan.
Abi oyundan genel olarak memnunum ama eksikliklerimiz vardı. Oyuncular genel olarak topu ayağında çok tuttuğunu düşünüyorum. Şut noktalarında biraz eksik kaldık. Rakip de bir o kadar şut çekti ama çoğu isabetsizdi. Şahsen biz daha çok şut çeksek bence daha gollü bir maç olabilirdi. Yani üstün.
Peki şey sorsam kanka. Beşiktaş derbiye hazır mı ve Galatasaray'dan çekindiğiniz bir oyuncu var mı?
Ya Galatasaray'da iyi oyuncuları var. Bizim de iyi oyuncularımız var. Ben başa baş geçecek bir maç olacağını düşünüyorum. Yani bol gollü karşılaşmada artık kimin şansı veya şutları daha yaver giderse onun kazanacağını düşünüyorum açıkçası.
Teşekkür ederim.
Ama bütün şeyleri Beşiktaş'ın kazanması.
Bence gayet yeterliydi. Lig boyunca her zaman çok üstün bir futbol sergilemeyiz ama yine kazandık bir şekilde. Gayet iyiydi bence. Problem yok.
Takım derbiye hazır mı ve Galatasaray'dan çekindiğiniz bir oyuncu var mı?
Derbi hazırız. Galatasaray bizden e, daha problemli bir durumda. Bizim kaybedecek şeyimiz çok daha az. Biz de hazırız. Problem yok. Onlara vurup geçeceğiz. Hiç sıkıntı, hiçbir sıkıntı yok.
Tamam.
Abi ilk yarı çok iyi oynadık bence. İşte Immobile'nin penaltısı, Semih çok iyi özellikle. Semih oyundan çıkınca biraz oyundan düştük. Hoca da biraz dengeledi, skora yattı ama iyi bir galibiyet aldık yani.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Valla ben de tıpatıp aynı düşünüyorum. Kendim.
Abi derbiden önce önemli bir üç puandı bence. İyi oldu. Sami Yen'le görüşeceğiz artık.
Takım derbiye hazır mı ve Galatasaray'da çekindiğiniz bir oyuncu var mı?
Çekindiğimiz oyuncu yok. Biz sadece Allah'tan çekiniyoruz.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Abi Sami Yen Cimon mezar olacak.
Aynen öyle.
Tamam, teşekkür ederim.
Ya şimdi çok da iyi top oynadığımızı düşünmüyorum. Ama abi bu maçın ederi bence altı yedi falan da abi. Çok fazla top ezdik, çok top kaçtı. Abi şut yok. Şut çekilmiyor abi. Ceza sahası dışından falan olsun. Yok abi, olmuyor yani. Ceza sahası içinde top eziyoruz abi. Saçma saçma çok fazla gereksiz fazla pas yapıyoruz. Pasa karşı değilim ama fazlası artık bize zarar oluyor. Abi ben şahsen şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu topla abi biz Ali Sami Yen'de Galatasaray'ı abi zor yeneriz haftaya. Çünkü Galatasaray'da forma girmiş, oturmuş bir takım. Ben takıma her zaman çok güveniyorum. Olur. Başımızdaki hocaya çok güveniyorum. Oyuncularımızın hepsine çok güveniyorum. Ama abi top biraz değişmesi lazım. Öyle düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Abi Muçi ile olmuyor ya. Geleyim. Geldim. Batu gel, gel yanıma gel. Abi Muçi ile olmuyor bence. Yani Muçi ile kanatta hiç olmuyor. Rafa kanattayken zaten takım bir değişiyor yani. Mario geldiğinden beri zaten bir formsuzluk var. Onu da anlamış değilim. Yani Rafa ortada, sağ tarafta yani ben beğenmiyorum Muçi'yi.
Yani sağ açığa Rashica, sol açıkta Semih'le bence bu takım daha iyi iş yapıyor. Sakat da Can Keleş'i biz boşuna mı aldık? Gerçek kanat kim var?
Kardeşim doğru söylüyor.
Muçi, Muçi mi? Muçi mi kanat, Can Keleş mi kanat? Muçi kanat adamı değil.
En az beş sıfırlık maçtı bu.
Aynen öyle.
En az beş sıfırlık maçtı.
Aynen öyle. Takımda
Yani boşu boşuna iki sıfır bitti.
yani iki milyon euro yedek topçuya verilmez. Muçi yani Muçi oynamayacak orada. Can Keleş oynayacak yani. Bu kadar basit.
Peki takım derbiye hazır mı?
Abi umarım hazırlanır.
Hayır, hayır, hayır.
Şu an değil ama umarım hazırlanır.
Galatasaray'da çekindiğiniz bir oyuncu var mı peki?
Yok abi, hiçbirinden korkmuyorum ben.
Yok abi, kimseden çekinmiyoruz.
Abi Osimhen, Osimhen falan filan da abi çekilecek bence çekinecek bir oyuncu değil abi o kadar.
Yok abi. Kimseden korkmuyoruz ama bu futbolla zor.
Paulista zaten yetişecek Galatasaray maçına. Birazcık rahatız. Ee, Galatasaray'ı yeneceğimizi düşünüyorum. Orada olacağım. İnşallah.
Deplasman.
Teşekkürler kanka.
Deplasman. Evet, deplasmanda olacağım.
E- eyvallah.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olasın.
Oyun nasıldı?
Ya oyun kötüydü. Ben bu kadar kötü bir oyun beklemiyordum. Çok pozisyonlar kaçırdık. Yani atabileceğim pozisyonları atamadık. Yani çok Muçi iki üç tane net kaçırdı. Yani atmasını beklerdim valla ama João Mario geç aldı. Çok dakika seksen beşte aldı. Yani João Mario'nun gir- girmesi, yani girme dakikası falan onlar da altmış altmış beş gibi alsaydı daha iyi olurdu. Yani Muçi'den <laughs> beklenmedik hareketler bunlar. Muçi yani verdiğimiz paraya değer oyun göstermiyor. Yani Beşiktaş gibi bir takım böyle oyuncuları yani Muçi'yi iyi abi çizgi abi ama bak ilk aldığımızda ilk aldığımızda sözünü kesiyorum.
Çizgi oyuncusu değil Muçi ya. Çizgide oynayamaz. Göbek, tam göbekte oynasa tamam.
İlk aldığımızda on numara oynarken adam her yerden şut çekiyordu, değil mi?
Tamam.
Ama şimdi sen on numara oynayan oyuncuyu sağ kanatta oynatırsan ya da sol kanatta oynatırsan bu adam yapamaz.
Ama şimdi kenara gömülüyor. Sen bu kanatlarla bak ben çocukluğumdan beri sen bu kanatlarla şeye mi gideceğiz biz Sami Yen'e?
Biz haftaya Lyon'la oynayacağız. Yani bu hafta.
Ee, bir de hafta içi Lyon var doğru bizim.
Lyon, Lyon, Lyon bize bu, bu oyunla bizi deş eder.
Ya Lyon maçı yine Lyon maçı biraz daha ortada geçer de Galatasaray maçı biraz ne bileyim ya bizim takım inşallah Allah'ın izniyle iki bir olsun bizim olsun.
Ben sana söyleyeyim. Yani abi yani Beşiktaş forması, Beşiktaş forması biliyorsun. Yani hak hak etmeyenler Beşiktaş forması giyiyor.
Dediğim gibi Beşiktaş harika bir oyun oynadı Konya karşısında ama e, yani Rafa, Semih gibi eski oyuncuların formu yerinde değil. E, aslında maçın hakkı beş sıfır, beş sıfırdı. E, Rafa ve Muçi gibi oyuncular aslında form, formda olsaydı yani gerçekten maçın sonucu daha farklı olabilirdi. Hocamız Giovanni Hoca'ya teşekkür ediyorum. Bütün oyuncularımıza da ayağına sağlık. Çok iyi maç yaşattılar bize. Ankara'dan gelip izliyoruz maçı. Onlara da teşekkür ediyorum.
Peki şey soracağım size. Takım derbiye hazır mı? Galatasaray'da çekindiğiniz bir oyuncu var mı?
Ya bir tık daha hazırlanmaları gerekiyor. Konya karşısında oynadığı maçlar, yani Konya karşısında oynadığı maç bir tık sıkıntılıydı. Yani oyun olarak Muçi'nin karşı karşıya kaldığı pozisyonlar, sonra efendime söyleyeyim işte ortalar vesaire daha fazla çalışma gerektirir takıma.
Var ama olsun. Ee, yine de takım iyiydi. Galatasaray maçını da inşallah kazanacağız haftaya. Ee, bence Galatasaray maçı da iki sıfır bitebilir. <laughs> Immobile kesin atar golü. Rafa Silva da bir tane atar.
Beşiktaş'tan evet memnun kaldım. iki sıfır. Bir de Galatasaray'ı yendim. Beşiktaş'ı kimin tutamaz.
Başkanımızdan oyuncu istiyoruz. Bir de bize kaleci lazım. Sağlam kaleci. Geçen Avrupa maçında kaleci vardı. Onu alsa harika, o kaleciyi istiyoruz.
Teşekkür ederim abi.
Güzeldi. Hem defansif anlamda hem ofansif anlamda güzeldi. Yani iyi çalışılmış bir maçtı. Tabii biraz da çok ofansif oynamadık e, derbi olduğu için. Lyon maçı da var malum. Ama inşallah yani güzel sonuçlar alacağız bu iki maçtan da. Galatasaray maçında skor beklentim üç bir. Bir tane defans oyuncumuz gol atacak bence Duran Top'tan. Duran Top'a çalışacağını düşünüyorum takımın. Aynı şekilde Immobile ve Rafa Silva'dan bir gol bekliyorum. Aynı şekilde belki Gedson da olabilir. Eski takımına karşı hırslı oynar. İnşallah kazanacağız.
Galatasaray'da çekindiğiniz bir oyuncu var mı derbi için?
Galatasaray'da çekindiğim bir oyuncu yok ama Osimhen biraz bizim defansları yorabilir. Ee, biraz ağır kalabilir defanslar Osimhen'in yanında. Onun haricinde çok korktuğumuz bir oyuncu yok.
Teşekkür ederim.
Beşiktaş'ın tempo olarak arttırdığında, tempoyu arttırdığında nasıl e, bir şeyler yapabildiğini gördük. Ama bana soracak olursan şöyle bir durum. E, Beşiktaş yavaş kaldığında kontra atak çok yedik bugün aslında. Biraz Konyaspor tamamlayamadı. E, haftaya Galatasaray maçı var. Hafta içi Lyon maçı var. Takım biraz yorgun çıkacak Fransa maçı, Fransa deplasmanı. Bir, bir de onlardan geçmişten kalan bir sıkıntılı bir şeylerimiz var, mevzularımız oldu. Ama onun onun e, öncesinde aslında Beşiktaş ligi düşünürse Galatasaray deplasmanı çok çok daha önemli. Galatasaray'ı haftaya eğer yenersek, ki ertesi hafta Galatasaray bay geçecek. O haftayı da galibiyetle kapatırsak Galatasaray'ın bir puan önüne geçmiş oluyoruz. Ama bu oyun yeterli mi Galatasaray deplasmanı için? Bence değil. Ee, bir futbol sever olarak değil. Gönülden tabii ki de Beşiktaş'ı destekliyoruz. Beşiktaş'ın galibiyeti için e, mücadele veriyoruz. Ama böyle giderse biraz problem gibi görüyoruz. Çünkü dün oynanan Galatasaray maçında biraz fazla iyilerdi e, açıkçası. Bakalım hayırlısı. Öyle diyelim.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.